Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni çıkmış minişlerin kutu açılımını yapacağız. Biliyorsunuz ki bazılarınız minişler Türkiye'ye geldi. Ve böyle birinci seriyi şuralarda bir yerlerde yazıyor. Evet, şimdi kutu açılışına geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi size birazcık kutuyu yakından göstermek istiyorum. Şurada Littlest Pet Shop, yani minişlerin logosu var. Burada birkaç tane minişin fotoğrafı var. Ve arkadaşlar arkada neler çıkacağından bahsediyor. İki tane karakter, üç tane eşya, bir tane de kart çıkacağından bahsediyor. Buradaki seti aldık. Bu bizim setimiz. Daha sonra işte burada oyunu da var. Oyunun kodu. Ve evet, şimdi babam bana yardım edecek ve açılışa geçeceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet, Bay Makas geldi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi burada balık minişimiz var. Şurada köpek minişimiz var. Size göstereceğim. Eşyalara geçelim. Şurada hoparlörümüz tutmak bilmiyor. Tam şöyle diğerlerinden devam edelim biz en iyisi. İçeceğimiz, Allah, içeceğimiz fırladı. Uçan içecek geliyor. Arkadaşlar birazcık fazla ses çıkıyor, özür dilerim. Sushi'miz. Şu şey en zor olacak. Radyoyu da çıkarttık arkadaşlar. Ve arkadaşlar kutumuz bitti. Bu arada arkadaşlar bir şey fark ettim. Bundan nedense her kart çıkmadı. Nedenini bulamadım. Neyse, şimdi başlıyoruz. İlk olarak arkadaşlar böyle bir balık minişimiz var ve gerçekten ben balık minişleri çok seviyorum. Çok da ihtiyacım vardı. Gerçekten de balık miniş çok güzel ve ayrıca arkadaşlar paketin %75'ini bu miniş için aldım. Gerçekten çok güzel. Gözlerin rengine bakın. Çok özel.
Şimdi arkadaşlar köpek minişimiz geldi. Köpeğimiz sanırım bir kurt. Ama bilmiyorum, kurt köpeği de olabilir ama yürüyüşü çok hoşuma gitti gerçekten. Çok iyi. Arkadaşlar çok iyi bir miniş. Şimdi arkadaşlar eşyalarımıza geçelim. Burada bunlar arkadaşlar başka şey zannetmeyin çünkü burada LPS yazıyor. Başka bir oyuncak zannetmeyin çünkü burada LPS yazıyor. Evet. Bu radyoyu gerçekten çok beğendim. Mesela Minişler Kafesi'nde şarkı şeyi falan olduğunda bundan geliyormuş gibi yaptırabilirim. Burada arkadaşlar bir tane sushi'miz var. Bir tane değil aslında. 3 tane var. 3 tane sushi'miz var. Şunun tam ne olduğunu bilmiyorum ama neyse. 2 tane sushi'miz var. Bir de böyle servis etmeleri çok güzelmiş. Ve arkadaşlar bu arada burada çok güzel bir içeceğimiz de var. Arkadaşlar ben içecekleri çok seviyorum. Bakın arkadaşlar köpek minişimizi de göstereyim. Çok güzel. Ve evet arkadaşlar kutudan çıkan bütün şeylerimiz burada. Çok güzeller hepsi. Evet. Şimdi arkadaşlar video bitti mi zannetmeyin. Daha 2 setimiz daha var. Bunları arkadaşlar tam bugün aldım. Bunu birkaç gün önce almıştım. Evet. Şimdi bunu babamın yardımıyla yine açacağız. Evet arkadaşlar babamın yardımıyla açacağız. Bakın arkadaşlar şurada bay makas da var. Evet. Kataloğumuz burada. Ah, mişimiz de burada. Evet şimdi ilk olarak şundakileri bir şey yapalım. Aa şey ne deniyordu bunlara? Heh. Miniş şey çıktı arkadaşlar parası. Bu miniş oyunundaki şey. Bakın arkadaşlar minişimizin kartı da böyle. Gerçekten çok seviyorum ben böyle miniş kartları, çok iyi oluyor. Şimdi arkadaşlar kataloğumuz açılıyor. Burada arkadaşlar videoyu durdurup bakabilirsiniz. Burada arkadaşlar diğer oyuncakçılara gelecek. Ben bugün neredeyse hepsini gördüm. Şöyle bir de tekrardan şu arkasını göstereyim. Burada oyuncaklara gelecek eski minişlerin kataloğu bu. Minişimizin kartını gösterdim zaten. Ve evet şimdi bu minişi tekrardan açmamız lazım. Ve evet minişimizi açamıyoruz. Ha, buradan bağlıymış.
Baba yardım eder misin?
Tabii, ver bakalım. Bir dakika. Bağlıysa arkadan ipini çözüyorsun. Tamam mı? Şöyle çeviriyorsun.
Ben onu fazladan büyük düğümlerden zannettim. Şeyinde. Evet arkadaşlar, ilk önce minişimizi değil eşyamızı göstereceğiz. Evet. Eşyamız fırlamasın. Heh. Arkadaşlar şimdi şöyle bir tane dürbün çıktı ve ben gerçekten de dürbüne çok ihtiyacım var. Böyle minişler için çok tarz duruyor. <laughs> Ve arkadaşlar gelelim şahesere. O da bu miniş. Bu minişimizin eşyasıyla birlikte harika görünmüyor mu? Çok iyi. Merhaba. Aa, dürbünüm burada kalmış, onu unutmuşum. <laughs> Neyse. Çok iyi ama bu miniş. Gerçekten çok beğendim. Rengi, kulaklarında kalpler var bakın. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Neyse. Şuradaki minişimiz bakın arkadaşlar, panda miniş. Bu panda minişten başka panda minişim yok. Yani ben panda minişleri çok severim ama karınca almak istiyorum. Ama panda minişler çok tatlı. Sanırım minik bir bay makas yardımı lazım. Heh. Evet arkadaşlar, minik bay makasımız sayesinde burayı yırtabildik. Aa, bir tane daha para var. Evet. Evet arkadaşlar, açılıyor. Durun, açacağım. Arkadaşlar aslında aynı. Evet, aynı katalog ama hem miniş kartı farklı hem de para lazım bize. Bakın arkadaşlar, para. Şuradan şöyle tekrardan yırtmayı deneyeceğim. Heh, açıyoruz. Evet, birazcık uzun sürdü arkadaşlar. Heh. Bu katalog zaten aynı. Ve arkadaşlar burada zar zor çıkarttığım minişin fotoğrafı var. Gerçekten çok güzel arkadaşlar. Gelelim şimdi minişimize. Babam arkadan döndürünce açılıyor dedi. Bilmek istersiniz.
Aldım. Açtım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Minişimiz çok güzel. Çok beğeniyorum arkadaşlar bu tür minişleri. Diğer minişimiz de arkadaşlar böyle. İkisinin renkleri ve gerçekten de benzerlikleri çok güzel. Ve arkadaşlar böyle bir dal da var. Buna bambu diyorlar. Bambu deyince aklıma anneannemin kedisi geldi. Neyse. Burada bir tane şeyimiz var. Bambumuz ve gerçekten de bu minişin burnunun pembeliğine bayıldım. Allah. Minişimizin iltifatlar verince genellikle nazar değiyor. <laughs> Şaka şaka. Nadir görünmüş. Neyse. Evet arkadaşlar çok güzel. Ve evet arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz eğer beğeni tuşuna, abone olmak istediyseniz eğer de abone olma tuşuna basmayı unutmayın. Hepinizi çok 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 seviyorum. Bay bay.